Ben sadece Nehir'in sırrına ortak oldum.
Gaju fıstığından fıstık viski nasıl gidiyor Max?
Vallahi o da benim kafadan.
He?
Ben de kajuyu seviyorum.
Al bakalım.
Emel.
Gaju fıstığı yiyor he. Çinli misin lan yoksa sen? Oğlum meze yap bari. Hızlı hızlı yeme. Bak daha bir bardak viski var orada. E, bu arada gaju fıstıkları bitti.
Canım.
Yiyor vallahi deli gibi.
Ayça.
Ben de tabaktan çalınca etli bir şey var zannettim.
Neyin var? Hı?
Onun için fırladım birden. Kajuları yiyor.
Hasta mısın yoksa? Hı?
Bir gaju fıstığı yiyen kedimiz eksikti.
Vallahi üç dört tane yedi.
Aşkım.
Hepsini yedik ya, kalmadı tabakta.
Ne oldu söyler misin?
Dokunmasın.
Niye dokunsun ki?
Ne bileyim.
Dayım geldi bugün. Dayı. Hangisi? Tarık dayı. Tarık. Allah Allah.